Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden tablo ve grafikleri tanıyalım adlı konumuzu anlatacağım. Beni dikkatli ve güzel bir şekilde dinlediğiniz takdirde bugün sizlerle beraber neler öğreneceğiz? Tablo ve grafikler nelerdir? Günlük hayatımızda hangi durumlarda kullanırız? Ve tablo grafik çeşitleri nelerdir? Çeşitleri var mı? Türleri var mı? Onları hep birlikte uygulamalı ve eğlenceli bir şekilde sizlerle beraber öğreneceğiz. Eğlenceli, eğitici ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, dersimizin başlangıcında öncelikle tablolardan bahsedelim. Tablolar nedir ve matematikte neden tabloları kullanırız? Günlük hayatımızda herhangi bir durum veya herhangi bir konuyla ilgili toplamış olduğumuz verilerin, yani bilgilerin düzenlendiği çizelgelere tablo denir çocuklar. Daha öncesinde tabloları okuyalım ve yorumlayalım adlı sizler için bir video hazırlamıştım, video çekmiştim. Bu videomu izlemeyenler varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ediyorum. Orada o videoda tabloların özellikleri hakkında detaylı bilgiler sizlere vermiştim. Bugün ne yapacağız? Tablo çeşitlerini tanıyacağız ve tabloların nasıl oluşturulduğu hakkında sizlerle bilgiler edineceğiz çocuklar. Tablolar sayesinde bizler günlük hayatta karşılaştığımız durum veya konuyla ilgili bilgileri çok daha düzenli bir şekilde algılayabiliriz, görebiliriz ve bu konu hakkında çok daha kolay bir şekilde yorum yapabiliriz çocuklar. Günlük hayatımızda matematikte kullandığımız tablolar iki çeşittir. Birinci çeşidimiz sıklık tablosudur çocuklar. Tablolar aynı zamanda satır ve sütunlardan oluşmaktadır, görüyorsunuz. Yatay ve dikey bölmelerden oluşmaktadır. Sıklık tablosu da sol tarafında yer alan günlük hayatımızda karşılaştığımız konu ve durumla ilgili İsimler yer alır veya tanımlar yer alır. Sağ tarafındaki sütunlarda ise neler yer alır? Bu durumlarla ilgili sayısal veriler, yani sayısal rakamlar yer alır. Sayısal rakamların yer aldığı, sayıların yer aldığı tablo çeşidi sıklık tablosudur çocuklar. Diğer bir çeşit tablo çeşidimiz ise nedir? Çetele tablosudur. Çetele tablosunda da aynı şekilde sol tarafında bakın gördüğünüz üzere o durumla ilgili isimler veya tanımlamalar yer alır. Sağ tarafındaki sütunlarda ise sayılar yerine çizgiler yer almaktadır. Yani kalemle çizmiş olduğumuz çizgiler yer almaktadır. Peki bu çizgiler neyi ifade ediyor? Kaç tane sayıyı, kaç tane varlığı ifade ediyor? Her bir çizgi çocuklar bir sayıyı, bir nesne veya bir varlığın sayısını bize belirtmektedir. Yani bir çizgi bir varlığı, iki çizgi iki varlığı, üç çizgi üç varlığı, dört çizgi de bakın görüyorsunuz dört varlığı temsil etmektedir. Beş çizgi nasıl oluşur peki? Bu dört tane çizginin üzerine yatay bir şekilde çizmiş olduğumuz beşinci çizgiyle gösterilir. Yani şu şekilde görmüş olduğunuz görsel, her bir görsel beş tane nesnenin, beş tane varlığın sayısını bize göstermektedir. Bu şekilde olan tablolarda nedir çocuklar? Çetele tablosudur. Şimdi sizlerle ne yapalım? Tablo çeşitlerini örneklerle açıklayalım ve konumuzu çok daha iyi bir şekilde kavrayalım. otuz altı kişilik bir sınıfta en sevdiğiniz meyve nedir sorusuna yedi öğrenci çilek, altı öğrenci kivi, on öğrenci kiraz, beş öğrenci erik ve sekiz öğrenci de karpuz cevabını vermiştir. Verilen veriler yani bilgiler ışığında sıklık ve çetele tablolarını oluşturalım çocuklar. Meyve yemeyi seviyor muyuz? Evet, birçok kişinin evet dediğini duyar gibi meyveler sağlığımız için çok faydalıdır. Ve birçok çeşit meyve vardır ancak bu sınıfta en çok sevdiğiniz meyveler nelerdir sorusuna bu meyvelerin cevabı verilmiştir çocuklar. Evet, otuz altı kişilik bir sınıf varmış. yedi öğrenci çileği seviyormuş en çok sevdiği meyve olarak. altı öğrenci kivi, on öğrenci kiraz, beş öğrenci erik ve sekiz öğrenci de karpuz cevabını vermiştir. Tablomuzu oluşturuyoruz. Bakın görüyorsunuz. Sol tarafında meyve adları yer alıyor. Durumla ilgili tanımlamalar yer alıyor değil mi? Sağ tarafında da sayısal veriler yer almaktadır. Yani rakamlar, bununla ilgili sayılar verilmektedir. Hep birlikte tablodaki verileri, bilgileri okuyalım. Çilek sevenler yedi öğrenci, kivi sevenler altı öğrenci, kiraz sevenler on öğrenci, Erik sevenler beş öğrenci ve karpuz sevenler de sekiz öğrenci. Bu bilgiler doğrultusunda belli başlı soruları cevaplayabilir miyiz? Evet, elbette cevaplayabiliriz. Bu tabloya baktığımız zaman en çok sevilen meyve hangisidir? Evet, on öğrenciyle kirazdır değil mi? Bu tabloya göre en az sevilen meyve hangisidir? beş öğrenciyle eriktir değil mi? Peki şöyle bir soru sorsak, çilek ve kivi sevenlerin sayısı kiraz sevenlerin sayısından ne kadar fazladır? Dediğimiz zaman bunu cevaplayabilir miyiz? Evet, elbette cevaplayabiliriz. Çilek ve kivi sevenlerin sayısını bir toplayalım değil mi? Bir araya getirelim. yedi, altı daha kaç eder? on üç eder değil mi? Çilek ve kivi sevenlerin sayısı on üç öğrenciymiş. Kiraz sevenlerden ne kadar fazla dediğine göre on üçten de neyi çıkarıyoruz? onu çıkarıyoruz. on üçten on çıkarsa geriye üç kalır. Yani çilek ve kivi sevenlerin sayısı kiraz sevenlerin sayısından üç fazla oluyor çocuklar. Sıklık tablomuzu öğrendikten sonra şimdi ne yapalım sizlerle beraber? Bununla ilgili çetele tablosunu oluşturalım çocuklar. Evet, çetele tablomuzu görüyorsunuz. Aynı şekilde tablomuz, fakat bu sefer sayılar yer almıyor. Sayıların yerine her bir sayı için bakın görüyorsunuz bir çizgi yer alıyor burada. Çileği inceleyelim. Bakın dört tane çizginin üzerine bir çizgi çizilmiş. Yani bu görselimiz beş tane olduğunu söylüyor ve onun yanında iki çizgi daha yer almakta. Yani bize çileklerin sayısı, çilekleri sevenlerin sayısının yedi olduğunu gösteriyor. Kiviye bakalım, kivi inceleyelim. Kivi'de de aynı şekilde bakın beş tane çizgi yer almakta ve yanında bir tane çizgi daha var. Yani buradan saydığımız zaman altı öğrencinin kiviyi sevdiğini görüyoruz. Kirazda da bakın iki tane beşlik grup oluşturmuş değil mi? beş, on. on öğrencinin de kirazı sevdiğini görüyoruz. Erik'te de sadece beş tane çizgi yer almakta ve karpuzda da bakın beş tane çizgi ve onun yanında üç tane çizgi yer almakta. Bu çizgiler bazı kaynaklarda çocuklar yatay olduğu gibi bazı kaynaklarda da dikey olabilir çocuklar. Sizler de defterinize yatay ya da dikey çizebilirsiniz. Bu hiç önemli değil. Önemli olan bu çizgileri sayabilmeniz ve dört çizgiden sonra yatay bir şekilde beşinci çizgiyi oluşturabilmeniz çocuklar. Her beş varlığın sayısını da bu şekilde biz oluşturuyoruz. Bakın sizlerle beraber ne yapmış olduk? Sıklık tablosundan sonra çetele tablosunu da oluşturmuş olduk.
Bir okuldaki ikinci sınıfların tam dört tane şubesi yer almaktadır. A, B, C ve D şubeleri bulunmaktadır. iki A şubesindeki öğrenci sayısı yirmi dört öğrenci, iki B şubesindeki öğrenci sayısı yirmi üç öğrenci, iki C şubesindeki öğrenci sayısı yirmi bir öğrenci ve iki D şubesindeki öğrenci sayısı da yirmi iki öğrencidir. Verilen bilgiler doğrultusunda sıklık ve çetele tablolarını hep birlikte oluşturalım. Bakın gördüğünüz tablo ne tablosudur? Az önce bir örnek daha vermiştik bununla ilgili. Sıklık tablosudur değil mi? Sayılar, rakamlar yer alıyorsa sıklık tablosudur. Çizgiler, çubuklar yer alıyorsa da çetele tablosudur çocuklar. Evet, sıklık tablomuzu inceleyelim. Az önce de söylemiştik. iki A sınıfı yirmi dört öğrenci, iki B sınıfı yirmi üç öğrenci, iki C sınıfı yirmi bir öğrenci ve iki D sınıfı da yirmi iki öğrenci. Bu bilgiler doğrultusunda belli başlı soruları cevaplayabilir miyiz? Tabii ki cevaplayabiliriz ve yorumlar yapabiliriz bu konuyla ilgili. En kalabalık sınıf mevcudu hangi sınıftadır? Bakın sayıları inceleyelim. iki A sınıfında yer almaktadır değil mi? yirmi dört öğrenci ile en kalabalık sınıf iki A sınıfıdır. En seyrek, yani öğrenci sayısının en az olduğu sınıf hangisidir? Bakıyoruz. iki C şubesidir değil mi? yirmi bir öğrenci ile en seyrek sınıf, en az sınıf iki C şubesidir. Sınıfları en seyrekten, en az öğrenciden en kalabalığa doğru sıraladığımızda sondan ikinci sınıf hangisidir çocuklar? Düşünelim bakalım. Hep birlikte cevaplayalım. En az sınıf hangisiydi? iki C sınıfıydı değil mi? iki C, daha sonrasında iki D sınıfı, daha sonrasında iki B sınıfı ve daha sonrasında da iki A sınıfı yer almaktadır. En kalabalık sınıf iki A sınıfıdır. iki A'dan önceki, yani sondan bir önceki sınıf hangisiymiş? Evet, iki B sınıfıymış. yirmi üç öğrenci sayısıyla sondan ikinci sırada yer almaktadır. Şimdi bu tabloya göre, bu bilgiler doğrultusunda biz ne yapalım? Çetele tablosunu oluşturalım. Bakın görüyorsunuz çetele tablosunda aynı şekilde sol taraftaki sütunlarda biz ne görüyoruz? Sol taraftaki bölümde sınıfların isimlerini görüyoruz. Sağ tarafta bu sefer sayılar yerine çizgiler yer almaktadır. iki A sınıfını sayıyoruz. Beşer beşer sayabiliriz değil mi? Evet. Çünkü dört çizginin üzerine bir yatay çizgi çizildiğinde biz onun beş sayı olduğunu artık öğrenmiştik. beş, on, on beş, yirmi, yirminin yanında da dört tane çizgi yer almakta. Biz buradan iki A sınıfının yirmi dört öğrenci olduğunu anlıyoruz. iki B sınıfına bakalım.
beş, on, on beş, yirmi. Evet, yirminin yanında da üç tane çizgi yer almakta. iki B sınıfının da yirmi üç öğrenci olduğunu anlıyoruz. iki C sınıfına bakalım. beş, on, on beş, yirmi. yirminin yanında bir tane çizgi yer alıyor. yirmiye bir eklediğimizde yirmi bir öğrenci olduğunu anlıyoruz çocuklar. Ve son olarak iki D şubesine bakalım. iki D şubesinde de beş, on, on beş, yirmi ve iki çizgi yer almakta. yirmi iki öğrenci olduğunu çizgileri sayarak anlamış olduk. Evet, ne yapmış olduk az önceki gibi? Sıklık tablosu ve çetele tablosu oluşturarak bir konu hakkındaki bilgileri çok kolay bir şekilde yorumlayıp öğrenmiş olduk. Sevgili öğrencilerimiz, dersimizin ilk bölümünde tablolardan bahsetmiştik. Tablo çeşitlerini anlatmıştım ve uygulamalı olarak örneklerle tabloları çok iyi bir şekilde anlamıştık. Dersimizin ikinci bölümünde de sizlere grafiklerden bahsedeceğim. Grafik nedir diyenleri duyar gibiyim. Öncelikle grafiğin bir tanımını yapalım. Tablolarda gösterilen sayısal verilerin veya bilgilerin şekiller, nesneler, çizgiler veya daha başka görseller yoluyla anlatılmasına denir çocuklar. Anlatıldığı durumlar grafikleri oluşturur. Tablolarda olduğu gibi grafikleri de oluşturabilmek için verilere, yani o konu ve durumla ilgili bilgilere mutlaka ihtiyaç vardır. Veriler, bilgiler olmadan tablo oluşturamadığımız gibi grafik de oluşturamayız çocuklar. Tablolarda olduğu gibi grafiklerin de birden farklı çeşitleri vardır çocuklar. Şekil grafiği, nesne grafiği, sütun grafiği, yatay sütun grafiği, daire ya da başka kaynaklarda pasta grafiği adı altında geçmektedir. Ve çizgi grafiği, bunun gibi birçok çeşit grafik türleri vardır çocuklar. Biz bu dersimizde daha çok şekil grafiği, nesne grafiği, sütun grafiği, yatay sütun grafiği ve daire grafiğinden bahsedeceğiz sizlere. Şimdi ne yapalım? Bu grafik çeşitlerinin de içinde olduğu grafik olarak adlandıralım ve yorumlayalım. Öncelikle şekil ve nesne grafiğinden bahsedelim. En çok birbiriyle karıştırılan iki grafik çeşididir çocuklar. Şekil grafiğinde herhangi bir konu ve durumla ilgili bir şekil oluşturulur ve o şekil hepsinde de aynıdır. Her bir şekil bir veya birden fazla nesnenin sayısını temsil etmektedir çocuklar. Şimdi bir örnek verelim sizlere. Eymen, Eylül, Murat ve Hayrünnisa isimli çocuklar oyuncaklarını bir araya getirirler. Eymen'in tam dört tane oyuncağı, Eylül'ün üç tane oyuncağı, Murat'ın beş tane oyuncağı ve Hayrünnisa'nın da iki tane oyuncağı vardır. Verilen bilgiler doğrultusunda biz öncelikle bir şekil grafiğimizi oluşturalım çocuklar. Şekil grafiğini oluşturabilmek için dikey ve yatay çizgiler çizeriz. Buna daha çok bazı kaynaklarda eksen adı verilir. Dikey eksenler ve yatay eksenler şeklinde bakın. Dikey bir ok çizilmiştir ve yatay bir şekilde de bir ok çizilmiştir. Bu iki eksen doğrultusunda biz verilen bilgileri şekiller ve nesneler yoluyla yerleştireceğiz ve bu grafiklerimizi biz oluşturmuş olacağız. Hep birlikte şekil grafiğimizi inceleyelim. Dikey eksende sayılar görüyorsunuz. Yatay eksende de çocukların adları yer almakta. Şekil grafiğinde çevremizde gördüğümüz, çizdiğimiz herhangi bir şekle yer verebiliriz. Kare, dikdörtgen, üçgen, daire olabilir, yıldız olabilir, kalp şekli olabilir. Aklınıza gelebilecek birçok şekil olabilir. Ben bu grafikte yıldız şekline örnek verdim. Her bir çocuğun oyuncağını yıldızla göstermek istedim. Şekil grafiğinin amacı budur. İnceleyelim şekil grafiğimizi. Eymen'in kaç tane oyuncağı varmış? dört tane yıldız görüyoruz değil mi? Buradan dört tane oyuncağı olduğunu anlıyoruz. Çünkü her bir şekil bir tane oyuncağı belirtmektedir. Eylül'ün de üç tane yıldız var. Bakın görüyorsunuz. üç tane oyuncağı varmış. Murat'ın en fazla oyuncak sayısı, onu da görüyorsunuz. beş tane oyuncağı yer almakta. beş tane yıldız var gördüğünüz gibi. En az oyuncakta Hayrünnisa'nınmış. iki tane yıldız görüyorsunuz. iki tane oyuncağı yer almaktadır. Aynı bilgiler doğrultusunda şimdi sizlerle beraber ne yapalım? Nesne grafiği oluşturalım ve nesne grafiğini hep birlikte inceleyelim. Bakın aynı şekilde dikey ve yatay eksenleri görüyorsunuz. Dikey eksende oyuncak sayılarının belirtildiği rakamlar yer almakta. Yatay eksende de aynı şekilde şekil grafiğinde olduğu gibi çocukların isimleri yer almakta. Şekil grafiğini nesne grafiğinden ayıran yan nedir diye soracak olursanız, şekil grafiğinde çevremizde görmüş olduğumuz şekilleri örnek olarak göstermişken nesne grafiğinde bu oyuncakları anlatabilecek etrafımızda gördüğümüz nesneleri örnek olarak verebiliriz. Burada biz oyuncakları anlatıyoruz değil mi? O zaman örnek olarak oyuncak nesnelerini gösterebiliriz çocuklar. Bu grafikte de ben oyuncak olarak Eymen'in oyuncakları olarak araba nesnesine örnek verdim.
Eylül'ün oyuncakları olarak da oyuncak ayıya örnek verdim. Murat'ın oyuncakları olarak da toplara örnek verdim. Top nesnesini yerleştirdik. Hayrun Nisa'nın oyuncaklarında da oyuncak kaykaya örnek verdim. Hep birlikte inceliyoruz. dört tane oyuncağı olan Eymen, üç tane oyuncağı olan Eylül, beş tane en fazla oyuncağı olan Murat ve iki tane en az oyuncağı olan da Hayrun Nisa gözükmektedir çocuklar. Nesne grafiği örneğimiz de bu şekildedir. Bakın ne görüyorsunuz burada? Buna biz sütun grafiği adını veriyoruz çocuklar. Sütun grafiğinde de aynı şekilde yatay eksende çocukların isimleri yer almaktadır. Dikey olarak da da bakın sayıları görüyorsunuz. Az önceki grafiklerde olduğu gibi sütun grafiğinde bakın çizgiler yer almaktadır. Yani çubuklar yer almaktadır. Sütunun dikey olduğunu daha önceki yıllardan biliyorsunuz. Satırın da yatay olduğunu daha önceki senelerde öğrenmiştiniz. Sütun dediğine göre dikey çubuklardan bahsedeceğiz. Bakın aynı şekilde Eymen'in buradan dört tane oyuncak sahibi olduğunu görüyoruz. Eylül'ün üç, Murat'ın beş ve Hayrun Nisa'nın da iki tane oyuncağı olduğunu görüyoruz. Bu şekilde sütun grafiğini yatay şekilde de çevirerek grafikler oluşturulabilir. Bakın burada da yatay sütun grafiğini görüyorsunuz. Yatay sütun grafiğinde de dikey eksen üzerinde çocukların isimleri yer almaktadır. Yatay eksende ise tam tersi, az öncekinin tam tersi şekilde sayılar yer almaktadır. Hayrun Nisa'nın, bakın dikey eksende görüyorsunuz. Hayrun Nisa, Murat, Eylül ve Eymen'in isimleri yer almakta. Yatay eksende de birden başlayarak bir, iki, üç, dört, beş rakamları yer almaktadır. Bu grafik çeşitlerimiz de bu şekildedir. Daha farklı bir grafik çeşidi göstermek gerekirse nedir çocuklar? Daire ya da bazı kaynaklarda pasta grafiği adını almaktadır. Bu da az önceki durumla ilgili, çocukların oyuncak sayılarıyla ilgili pasta grafiğimiz ya da daire grafiğimizdir çocuklar. Eymen'in oyuncakları bakın burada kırmızı renkle gösterilmektedir. Eylül'ün oyuncakları sarı renkle gösterilmektedir. Murat'ın oyuncakları en fazla Murat'ta görüyorsunuz beş oyuncakla. Mavi renkle gösterilmektedir. Bir daire üzerinde görüyorsunuz. Dilimler yer almaktadır. Veya pasta dilimleri şeklinde düşünün. Ve Hayrun Nisa'nın oyuncakların sayısı da yeşil renkli dilimle gösterilmektedir çocuklar. Buradan baktığımız zaman da en fazla Murat'ın olduğunu, mavi renkli dilim olduğunu görüyoruz. Ve en az da yeşil renkli dilim olduğunu görüyoruz. O da kime aitmiş? Hayrun Nisa'ya aitmiş. Şimdi ne yapmış?
Konumuzu pekiştirmek adına sizlerle farklı bir durumda bir örnek daha yapalım hep birlikte. Bir sınıfta yer alan öğrencilerin velileri birbirinden farklı meslek grubunda çalışmaktadırlar. on beş öğrencinin velisi serbest meslek grubunda, dokuz öğrencinin velisi memurluk yapmakta, altı öğrencinin velisi işçi olarak çalışmakta ve üç öğrencinin velisi de çiftçilik yapmaktadır çocuklar. Verilen bilgiler doğrultusunda öncelikle şekil grafiğini oluşturalım. Ben bu şekil grafiğinde gülen yüzlere şekil olarak örnek verdim. Her bir meslek grubu gülen yüz olarak gösterilecektir. Şekil grafiğimizi inceleyelim. Az önceki örnekten farklı olarak her bir gülen yüz şekli üç öğrenci yani velilerinin üç tane meslek grubunu belirtmektedir. İncelediğimiz zaman bakın görüyorsunuz serbest meslek grubunda beş tane gülen yüz görüyorsunuz değil mi? Her bir şekil üç mesleği gösterdiğine göre beş ile üçü çarptığımız zaman zaten dikey eksende sayılarını da görüyorsunuz. Tam on beş öğrencinin velisinin serbest meslekle uğraştığını anlamış oluyoruz değil mi? Sırada hangi meslek grubu var? Memurluk var değil mi? üç tane gülen yüz gördüğümüze göre üç ile üçü çarpıyoruz. Çünkü her bir şekil üç tane mesleği belirtmektedir. dokuz öğrencinin velisinin de memurlukla uğraştığını görüyoruz. iki tane gülen yüz şekli olan hangi meslek grubumuz? İşçilik değil mi? İşçi olarak uğraşanlar da üç, altı. altı öğrencinin velisi de işçilik yapmaktadır. Bir tane gülen yüze ait olan meslek grubumuz da çiftçiliktir çocuklar. üç öğrencinin velisi de neyle uğraşmaktadır? Çiftçilik yapmaktadır. Aynı şekilde nesne grafiğini oluşturalım sizlerle beraber. Bakın dikey ve yatay eksenleri görüyorsunuz. Ben burada her meslek grubunu belirtecek, simgeleyecek olan bir nesneye örnek verdim. Serbest meslek grubunda bir restorandaki kaşık ve çatalları düşünün. Ben bu nesneye örnek verdim. Memur olarak da kalem nesnesine örnek verdim. İşçi olarak da biliyorsunuz işçiler çekiç kullanırlar değil mi çalışırlarken? Çekiç nesnesine örnek verdim. Çiftçi olarak da yonca, yoncaya örnek verdim çocuklar. Az önce şekil grafiğinde olduğu gibi her bir nesne üç tane meslek, üç tane mesleği belirtmektedir değil mi? O zaman incelediğimizde bakın beş tane nesneye ait olan serbest meslek olduğunu görüyoruz. üç tane nesneye ait olan memurluk grubudur. iki tane nesneye ait olan işçiliktir ve bir tane nesne olan çiftçiliktir çocuklar.
Şimdi de ne yapalım? Sütun ve daire grafiği oluşturalım ve hep birlikte inceleyelim. Bakın sütun grafiğini görüyorsunuz. Sütun grafiğinin şekil ve nesne grafiğinden farkı nedir? Burada dikey ve yatay eksenler yine az önceki olduğu gibi yer almaktadır. Ancak burada sütunlar yer alıyor ve sütunların boyutlarına göre dikey eksenden veya yatay eksenden yerine göre miktarlarına bakıyoruz. Az önceki bilgilere ulaşıyoruz değil mi? Serbest meslek on beş taneymiş, memurluk dokuz taneymiş, işçilik altı taneymiş ve çiftçi olarak çalışan veli grubu da üç tane olduğunu görmekteyiz çocuklar. Aynı şekilde yatay sütun grafiği de oluşturabiliriz. Yatay sütun grafiğini görüyorsunuz bakın. Bunun farkı nedir? Sütun grafiğinden tam tersidir çocuklar. Yatay eksende sayılar yer almaktadır. Dikey eksende de meslek grupları, meslek adları yer almaktadır. Yine aynı bilgiye ulaşıyoruz. on beş tane serbest meslek, dokuz tane memurluk, altı tane işçilik ve üç tane de çiftçilik yer almaktadır çocuklar. Yatay sütun grafiği de bu şekildedir. Şimdi neye örnek verelim? Daire grafiğine örnek verelim değil mi? Ya da diğer adıyla pasta grafiği diye de adlandırılmaktadır. Bakın daire grafiğimiz meslek gruplarıyla ilgili oluştu. Onu hep birlikte inceleyelim. En fazla meslek grubu bakın kırmızı renkle belirtilen serbest meslek grubu değil mi? Daha sonrasında sarı renkle gösterilen memurluk mesleğini görüyoruz. Ve mavi renkle gösterilen işçilik, işçi mesleğini görüyorsunuz. Ve yeşil renkle gösterilen en az meslek grubu sınıf içerisinde çiftçiliği görmektesiniz çocuklar. Sizlerle beraber grafik çeşitlerini incelemiş olduk. Örneklerle açıklayarak öğrenmiş olduk. Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber matematik dersinde tablo ve grafik çeşitlerini öğrenmiş olduk. Ve bu grafik ve tablo çeşitlerini uygulamalı olarak örnekler üzerinde görerek değerlendirmiş olduk ve konumuzu çok daha iyi bir şekilde kavramış olduk. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra sizler de tablo ve grafik çeşitlerini çok kolay bir şekilde öğrenir, uygulamalı olarak soruları kolaylıkla cevaplayabilirsiniz.
我是森林中的布 谷鸟，家住 在美丽的半山腰。
Dersimizin başından sonuna kadar beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
看太阳 落下去 又回来，世界它 多美妙。
Kanalımı takip edebilirsiniz.
布 谷飘着动人的舞蹈，它的秘密没有人 知道。
Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir.
美 丽的白云 悄悄呼吸，那是雨水 的味道。
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
啦啦啦啦 啦啦啦啦啦啦。
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦啦。